Yavaş. Ay yavrum, kamışın ucuna bak. Maşallah şef. Rastgele. Şöyle kutuya da bakalım.
Yemli yemli şey çinekop.
Senin takım da basitmiş abi. Yan yana.
He.
Üst altta mı kurşun?
Altta bende. Ben öyle yaparım.
Herkesin sistemi farklı da abi. Ama gayet güzel şey var burada. Maşallah. Takmadın değil mi? Oo, bu güzel. Al abi. Hay mübarek be. Bu güzelmiş ha. Bu lüfer olmuş abi.
He, kendine bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Biraz fazla geldi ama olsun. Hadi oğlum.
Oh. Mis mis. Bak nasıl atlayacak. Bak namusuza bak bak. Güzel de abi. Çinekop olmuş ha. Sarı kanata doğru gitmiş.
Değil mi?
Senin takım bu altta, takım üstte değil mi abi?
He.
Herkesin fark ediyor demek ki işte.
Aynen.
İyi abi, rastgele.
Seninki de ip değil mi?
Aha, rastgele abi.
Ben yükledim onu.
Yok, kaçmış abi.
Kaçmış bak.
Evet, çok yumuşak geliyor.
Ben de bana doğru yüzüyor. Ben kaçmadım abi.
Burada mı?
Kaçmadım bak. Bana doğru yüzüyor ben de. Kaçmış kaçmış. Ama altıya kadar geldi.
Değil mi? Dişlemiş mi?
Geldi hayır. Aldım ama.
Evet. Neyse, rastgele. Arkadaşlar yeni bir meradayız. Atar atmaz Ne lan? Şöyle arkadaşlar. Sarıkanat çinekop karışığı. Evet, şimdi yem kesmeyi gösterelim size.
Peki gariban şeyini de gösterir misin abi?
Evet, bu da arkadaşın icatı.
Gariban tripodu.
Tripod yapmış bu arkadaş.
Geniş açıdan, geniş açıdan.
Şöyle. Şu telefonların şeyleri var. Bak buna böyle monte etmiş. Bu arkadaş mühendis. Her türlü şeyleri yapıyor. Elinden geliyor.
Yokluk her şeyi yaptırıyor adama işte. Ne yaparsın?
Evet. Evet. Ben de takımı attım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi yem takmasını gösterelim bakalım.
Önce buradan geçirdim abi bir tane.
Evet, kuyruktan aldık.
İkili kanca kullanıyoruz abi.
İkili mi?
İkili aynı.
Tamam.
Mühim olan bunda düz yapabilmek abi. Bak.
Evet, balığın şeyin düzü oturtturabilmek.
Aynı. Bunu ben 3 kere geçiriyorum abi.
Evet.
Kimisi 2 defa geçiren de var. Bakın şu şekilde.
Tamam.
Yaptım. Düzlüğüne baktım.
Evet.
Hemen palasını oraya geçirdim. Bakın.
Evet.
Bir kere daha çevireceğim şöyle. Sokup bırakacağım. O kadar da şey yapmaya gerek yok. Bakın. İşte bu.
Aferin.
İğnem de biraz paslanmış ama bak.
Olsun hadi.
Hani şey yapmadı. Bombe yapmadı. Şunu da içten takıyorum yine. Bittiği yerden. Aynı şekilde.
İp değil değil mi? Bu normal misin?
Normal misina ya. Hatta 28'lik öyle kalın bir misina da değil. Koparsa yenisini yaparız. İşte bu kadar.
Evet arkadaşlar, yem bağlama şeklimiz bu.
Aynen. Az önce balığımızı böyle aldık.
Şu an 50-60 gram kurşun kurtarır. Şöyle attık, bekliyoruz. Herkese rastgele. Kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız daha çok memnun oluruz, seviniriz. Bu ara çinekop hızlı, bol bol balık videolar atmaya gayret ediyoruz.
Aynı yere
Arkadaşlar herkese rastgele.
Tam da aynı yere atmışım ya.
Aldın mı?
Aldım.
Bana biraz şimdi kalıp.
He?
Şimdi kalıp.
Aha. Oo, çok yukarıdan çıktı. Çok ileriden çıktı. Hani lan? Bu ne la? İstavrit la. Ya şeymiş ya. Arkadaşlar bu terbiyesiz. Bak. Şu terbiyesiz arkadaşlar. Yaprak. Yaprak yaprak. Ya götüne bakmadan. Dur çocuğum, dur yavrum. Namussuza bak ya. Geliyor ama bu da küçük ya. Bu ne hep küçük ya.
Güzel balık var ha.
He?
Güzel balık var diyor.
Küçük bir şey geliyor ya. Küçük bir şey geliyor ya.
Bak adam
Ya da kurşunun şeyinden, hareketinden ben anlayamadım. Yok, alamamışız bak. Oo. Ha, küçük ya gelenler.
Nereye mi geliyor abi?
Ha, bu gelen de küçük. Samet'in aldığı da küçük.
He?
Balık ileride mi? Ya ben tripodumu niye almadım ya?
Sen git. Deden gel.
Amcaların gelsin. Arkadaşlar yine yaprak. Yine yaprak. Yine yaprak. Ha böyle adamı alt dudaktan yerim işte.
Aynı yemi bir daha atacağım bakalım.
<coughs> Yok ya, bu da küçük ya. Abi hep yaprak bunlar ya. Bıktım ben bunlardan ama. Ha bu biraz iyi. Bu biraz iyi. Onun aydan beri. Ezan. Bunun kıvamı olmuş arkadaşlar. Hemen hazır olanı atıyoruz. Efendim. Hemen hazır olanı atıyoruz.
Şakırdı oğlum Somer amcana.
Şak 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 yapmadı.
Şakırdı oğlum Somer amcana.
Yapmadı, yapmadı.
Yoruldu amcası.
Yapmadı amcası.
Amcası yoruldu, çıkartalım.
Aynen aynen. 2-3 kere vurdu, alamadım. Vay yavrum be, ne hareketli be. Bu iyiymiş lan. Oo, bu paşa iyi olmuş. Bu paşa güzel olmuş arkadaşlar. Küçük zannettim ama iyiymiş. Bu toprağım bu ne olmuş ya böyle? Ulu, ne? Var mı?
Sağ.
Şöyle yaklaşalım bak. Canlı canlı mis gibi.
Hı.
Oo, aç bakayım avucuna.
Tamam.
Süper oldu ya.
Tamam.
Eyvallah. Arkadaşlar, altta kurşun. Yani geride kurşun. Altta takım. Şefine doğru bir ışık ver lan. Şöyle bir ışık ver bakayım ha. Böyle bir yanaşalım bakalım. Toprağım rastgele la.
Sağ ol abim. Daha büyükleri senin olsun.
Yok, sizin olsun daha büyükleri. Bu da iyiymiş.
Son anda. Son anda ağzının kenarında.
Aynen. Samet sen ne yaptın? Aa, orada. Bakayım şuna la, yaklaştır la. Bakalım. Bakayım az şuna. Ay maşallah, lüfer olmuş lan o. Bakın bakın bakın, şılak şılak yapıyor mübarek be. Dur çocuğum. Bak ağzının ona tam üstünden almışım bak. Hah, dudaktan. Yerim onun dudağını ben.
Bu ne lan? La bu istavrit değil ha.
Bir bakayım mı abi?
Yok lan, ben istavrit zannettim ya.
Çinekop abi.
Yavrum niye atlıyorsunuz benim yemime? Yemime niye atlıyorsunuz? Küçük. Sal. Hemen atlıyor yemimize ya. Saldım abi, saldım ben. Benim salarım ben. Küçük o. İsmail. Yavrum ayağın uğurlu geldi lan. Hayvanımız.
Uzun uğraşlar sonucu balığımız geliyor.
Abi bakayım kendine spor balık.
Levrek mi acaba? Oo.
Allah canını almasın.
Şıkır şıkır.
Olsun. Olsun diyelim bakalım.
Bir saatlik aranın ardından geldi.
Evet bak o müzikte geldi. Bak Cezayir'de geldi. Cezayir'de. Yok be küçük ya.
Ne oldu, yeni mi tuttun?
Bunu da salalım ya.
Koyacağım.
Bu da ufak ya.
Yere gitsin ya.
Kalbi nasıl atıyor hayvanın ya. Hadi gitsin ya.
Yeni mi aldın?
Ha şimdi aldım. Evet böyle bir hazır hemen. Hemen değiştirelim arkadaşlar.
Benim iğne gittiğinde hiç vurmadan gitti biliyor musun abi? Bir kere vurdu.
He. Sar sar. Bakalım.
Verdim narkozu.
Ay canını yerim senin. Vay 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 vay. Haydi bakalım rastgele.
Ayağım uğurludur dedim balık.
Yakından aldı da.
Abi diyorum ya size.
Yakından aldı, yakından.
Yeni bir taktik buldum abi. Ama bu böyle düşer ya.
Beden uzun mu senin?
He?
Beden uzun mu?
Ben uzunu taktım ya.
Ay yavrum benim benim. Çocuğum benim benim.
Hissettim balığı.
Şu hale getiriyoruz.
Fazlalıklarını alıyorsun.
Evet.
Çok güzel, o da güzel bir şey.
Kuyruktan başlıyoruz.
Kuyruktan alıyoruz. 3 mü dolama yapıyorsun kuyruğu?
2.
2.
1, 2. Bitti. Yemimizi çok parçalamıyoruz.
Evet.
Çevirip diğer taraftan aynı şekilde içten dışa doğru.
Uca doğru.
Şu şekilde kalıyor.
Evet. Tamam, şekil düzgün olacak yani.
Evet.
Ha şu şeyi bir daha gösterelim. Şu gezer işini. Şu gezer işini bir göstersene şef. Arkadaşlar şöyle ana bedende fırdöndünün arkasında değil mi bu?
Evet, şöyle çek.
Fırdöndünün arkasında geziyor arkadaşlar.
Şöyle geziyor.
100 gram kurşun fırdöndü burada. Arkadaş böyle bir yöntemden alıyor. Denemekte fayda var.
Sana ne dedim ben?
Hissettim orada olduğunu.
Yanaştır bir kez çekelim bakalım.
Dur abi.
Hobidaşlarımız da görsün.
Görsünler abi. Yalnız hemen atalım abi.
Rastgele.
Sağ ol, sağ ol. Soner şey.
Hobidaşlarımıza var mı söylemek istediğim bir şey?
Soner Balıkta'yı takip edelim.
Evet.
Soner Balıkta'yı takip edelim arkadaşlar.
Takip edelim arkadaşlar. Soner Balıkta'yı takip edelim.
At geri üstüne. At geri üstüne. Var mıymış o da ne?
Olay budur.
At gitsin at.
Bu küçük küçük, bunu salıyoruz.
Bunu sal, belki peşine birisi gelir. Benim oltaya doğru at.
Hadi oğlum.
Ver ya.